Herkese merhabalar, iyi akşamlar. Merhabalar. Hemen Instagram'dan da linki paylaşalım. Ee, yeni yılın ilk canlı yayını olmuş oldu. Nasılsınız? İyi misiniz? Her şey yolunda mı? Umarım yeni yıla böyle çok daha az ağrıyla girmişsinizdir ve aynen de öyle devam eder. Hatta ağrılarınız yok olur gider. Instagram'dan da linki paylaşalım. Bugünkü canlı yayınla ilgili de hemen kısa bir bilgi vereyim. Siz gelip videoyu beğenirken, çünkü beğendikçe birçok kişiye bildirim gidiyor biliyorsunuz. Ee, bugünkü canlı yayınımızda üst sırtımızı çalışacağız, hareketlendireceğiz ki bir sonraki canlı yayına aslında hazırlık yapmış olacağız. Çünkü bir sonraki canlı yayında bu sefer de boyun bölgesini ekleyeceğiz ve böyle güzel bir kombinasyon yapmaya çalışacağız. Tahmin ediyorum yorgunsunuz, ben de yorgunum gördüğünüz gibi ama yirmi dakikayı ayıracağımız süre olarak düşünürsek çok da uzun sürelerde sizin vaktinizi alıp egzersiz yapmayacağım. Dolayısıyla bu yirmi dakikayı ayırabilir miyiz? Bence evet, ayırabiliriz diye düşünüyorum. Özellikle fibromiyalji ağrısı olanlar, kulunç ağrısı olanlar, sizden ricam bu tarz egzersizleri düzenli bir şekilde uygulamaya çalışın. Çünkü düzenli uygularsanız evet o ağrılar azalırlar. Bir de şöyle güzel bir şey söylemek istiyorum. Ee, karınla birlikte sırt bölgesini de çalışmış oluyoruz bu tarz üst sırt ağrıları egzersizlerinde. O yüzden aslında total bir fayda görüyorsunuz. Ha, ayakta yapmak istiyorsanız tabii ki ayakta yapmak bacak kaslarını da aktive edeceği için çok daha büyük bir fayda görürsünüz. Onun dışında kırk beş saniye sonra egzersizlere başlayacağım her zaman olduğu gibi. Ee, sorularınızı yorumlar kısmına bırakın. Gördükçe yanıtlıyorum eğer yanıtlayabileceğim sorularsa. Çünkü bazılarınız şey yazıyor. Omuz ağrısı tedavisi soru işareti. Hiç görmediğim, hiç bilmediğim hasta grubu ya da işte ben ameliyat olmalı mıyım gibi. Bunları yanıtlayamıyorum tabii ki ama onun dışında elimden geldiğince size yönlendirmeler yapmaya çalışıyorum. Hazırsanız bence yavaş yavaş dönelim. Bir pozisyon alarak başlayalım. İlk yapacağımız şey de beni şu şekilde gevşek, boynuna şu eziyeti çektirmiş, kamburunu bu şekilde çıkarmış pozisyonda izliyorsanız ilk yapacağınız bu canlı yayın ve bundan sonrası için <clears throat> Omuzlarımı şu şekilde arkaya alıp başımı hafifçe arkaya doğru götürüp şöyle bir omurgamı yukarıdan aşağıdan tutulup da çekilmiş gibi uzatacağım. En önemlisi bu. Onun dışında bu pozisyondayken ilk egzersizde kollarımı arkaya X'e doğru açıp aşağıya indireceğim. İyice kulağımın arkasına götürüp X'e açıp aşağı indireceğim. E, sırtı böyle kütür kütür hissederek başlayacağız. on tekrar üç set yapacağız. Şuna da geleyim. Instagram'da çok fazla soru soruluyor. Şu an hani yüzün üstünde kişi bekliyor maalesef. O yüzden er ya da geç cevap alırsanız, eğer hiç almadıysanız diye söyleyeyim ve başlayalım hadi hep birlikte. İyice arkaya gittim. Bıraktım. bir. Gittim. Bıraktım. iki. Gittim. Bıraktım. üç. on tane. dört. Çalıştırın sırtınızı. beş. İyice sıkıştırın kürek kemiklerini. altı. yedi. sekiz. dokuz. on. Yaptım. Kollarımı yavaşça indirdim. Özellikle bunu yaparken bazılarınız şunu diyecek. Hocam benim buralarım ağrı girdi, buralarım çok zor dayandı egzersize. Eğer bunu yaptıran kaslarımız biliyorsunuz buradan boyuna tutunan da kaslar. O kaslar zayıfsa evet maalesef bulgulardan bir tanesi bu şekilde. O bölgelerde böyle kasılma ağrısı olacak. Ee, size önerim mutlaka kol, sırt kuvvetlendirme videolarına göz atın. Çünkü bu ağrıları aşamazsanız, kaslar çok zayıfsa bu tarz egzersizlerle ağrıları aşma şansımız giderek azalır. Hazırsanız ikinci setle devam ediyorum. Sırtımı düzelttim. Çıktım, bıraktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yaptım. Kollarımı indirdim. Tekrar dinlendim. Ayakta yapmanız gayet iyi. Gerçekten sırttan çatır çutur sesler geliyor mu? Evet geliyor. <laughs> Şimdiden onu söyleyeyim. Çünkü e, bunu yaptığımız sırada iyice omurgayı da arkaya doğru açmaya çalıştığımız için göğüs kasları iyice açılıyor. Ve gün içerisinde maalesef bu hareketleri çok yapmadığımız için o bölgeler, e, hadi öyle söyleyelim, paslanmış gibi. Paslanmış gibi olduğu için biraz fazla hissettiriyor. Çok farkındayım. Bende de aynı durum var. Gelin birlikte açalım zaten, bu canlı yayının amacı da bu. Hazırsanız son kez. Mümkün olduğunca doğru duruş pozisyonunda karşıya baktım. İyice arkaya bıraktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yaptım. Kollarımı yavaşça indirdim. Süpersiniz. Şimdi tek taraflı, tam şimdi kürek kemiğini yukarıdan aşağıya doğru çevirdik, açtık, çevirdik, açtık. Şimdi tek taraflı kürek kemiklerinin iç kısmını hissetmeye çalışacağız. Çok basit bir egzersiz. Boynumu böyle öne bırakmadan iyice arkaya aldım. <clears throat> Sırtımı sandalyeden biraz ayırmam gerekti. Kolumla iyice arkaya döndüm, bıraktım. İyice arkaya döndüm, bıraktım. Özellikle bunu yaparken bakın, bu kol için konuşalım. Kürek kemiğini iyice arkaya alarak tam bu noktada elimin sıkıştığı noktadaki, e, kulunç ağrıları, üst sırttan boyna bağlanan ağrıları çözme şansı bulabilirsiniz. Sizden ricam yaparken gerçekten hissederek yapın, olur mu? Öylesine yapmayalım. Zaten yirmi dakika. Gittim. Gittim. Bir taraf daha az dönüyor değil mi? Gittim. Gittim. iki. Gittim. Gittim. üç. dört. beş. altı. on tane devam. yedi. sekiz. dokuz. Şu an daha açık, daha çok gidiyorum. on. Yaptım. Bir dinlendim. Yapabildik mi? Kürek kemiğinin iç kısmını hissedebildik mi? O da önemli bir soru. Ee, gerçekten, gerçekten kürek kemiğinin iç kısmını çalışabileceğiniz en kolay hareketlerden bir tanesi. Hem gövdeyi bu şekilde döndürücü aktiviteler yapabilirseniz özellikle, e, sırt fıtığı, bel fıtığı ve boyun da dönmesiyle birlikte boyun fıtığı gibi rahatsızlıkların hem önüne geçebilirsiniz, hem eğer varsa geri çekilmesini sağlayabilirsiniz, hem de ilerleyen dönemde oluşmasını engelleyebilirsiniz. Çünkü fıtıklar tam da o döndürücü kasların olduğu bölgelerden çıkıyorlar. Düşünün ki o bölgeler kuvvetli ve hareketli, çıkacak yer bulamayacaklar. Çıkmak istediklerinde kaslarla karşılaşacaklar. O yüzden çok kıymetli. Hazırsak ikinci setle devam ediyorum. Gittim.
Gittim. Şu an daha iyi dönüyorum ben de. Gittim. Gittim. iki, üç, dört, beş, zorlayın biraz. altı, yedi, sekiz, dokuz, bir tane kaldı. on. Yaptım. Yavaşça dinlendim. Bir set daha var. E, tabii kulunç buralara da yerleşmiş olabilir. Kalp ağrısı, göğüs ağrısı şikayetleriyle gittiğinizde çoğu zaman kulunçla, e, kulunç ağrısı olduğunu fark edebilirsiniz ama, e, bu biraz tehlikeli bir durum olduğu için mutlaka, mutlaka, mutlaka hekimle önce kalple ilgili bir şey olmadığını, e, çözmeniz gerekiyor. O zaman kulunç ağrısı diyebilirsiniz. O kulunç ağrıları için de kanalımda yine bu video var. Göğüsteki kulunç ağrıları için, çözebilmeniz için. Ama bu, bu tarz egzersizler, göğsü hareketlendirip açacak egzersizler de fayda eder. Dinlendiyseniz son sesle yapalım. Gerçekten çatır çutur sesler geliyor tahmin ediyorum ama pes etmiyoruz. Tam da bunun için zaten canlı yayına geldik. Dik duruş pozisyonunda iyice sağ, iyice sol. Acele etmeyin, hissedin. Gidin, gidin. iki. Gittim, gittim. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yaptım. Kolları indirdim ve dinlendim. Şimdi birazcık daha aktivite seviyesini artıracağız diyelim. Ne yapacağız? Sandalyenin hafif ucuna doğru oturdum. Biraz şunu indirebiliriz. Sırtımı görün diye. Bu pozisyondayken hızlı hızlı kollarımı arkaya alarak, boynumu doğru planda tutarak kürek kemiklerimin tekrarlı aktivitesini çalışacağım. Ee, normalde bunu üç set yaparım biliyorsunuz. Bugün özellikle o bölgeleri hiç hissetmeyenler hissetsin istiyorum. Çünkü o bölgeleri yorarak kuvvetlendirmeye çalışacağız. Hem de bu kadar basit bir egzersizle.
Ama ondan önce geldiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Hatırlatayım birçok kişiye bildirim gidebilmesi için. Hazırsanız sıradaki egzersizi dört kez tekrarlayacağız. Hem de otuz saniye. Çok kolay bir egzersizle sırtı aktive edip kuvvetlendirmeyi hedefleyeceğiz birlikte. Hazırsak mümkün olduğunca doğru düz bir pozisyonda oturdum. Başladım. otuz saniye boyunca kollarımı hızlı hızlı arkaya alacağım. Artık ne kadar alabiliyorsanız fark etmez. Sol çok gidiyor olabilir, sağ gitmiyor olabilir, sağ gidiyor olabilir, sol git, sol gidiyor olabilir, sağ gitmiyor olabilir, fark etmez. Yapabildiğim kadar. Dışarıdan bakınca sanki garip gözüküyor ama boynumu koruyarak bu şekilde sırtımı aktive etmek size çok çok fayda sağlayacak. Hem de sadece o da değil, karın kaslarınızı da çalıştıracak. dört, üç, iki, bir. Yavaşça bıraktım. Biraz nabızlar yükselecek, biraz nefes değişecek ama en güzeli bu kadar kolay bir egzersize sırtınızı hissetmiş olacaksınız. Bunu dört defa tekrarladığımızda da, e, özellikle sırtınızın yorulduğunu, o bölgedeki kasların varlığını hissedeceksiniz. O da çok sevdiğimiz, hissetmenizi istediğimiz bir durum aslında. Ben konuştuğum için sürekli nefes alışverişimden aslında egzersizin etkilerini görebiliyorsunuzdur. Eğer hazırsanız, dinlenmeler yetiyorsa tabii ki ayakta yapabilirsiniz. Dinlenmeler yetiyorsa gelin ikinci sette yavaş yavaş devam edelim. <clears throat> Öncelikle eğer şöyle yapıyorsanız bakın fayda göremezsiniz, olur mu? Öncelikle omuzları arkaya alalım, başı karşıya. Başladım. Başladım, başladım, başladım. Sırtımı sıkıştırdım, boynumu hissettim, omuz kaslarımı hissettim. Yavaş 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 devam ediyorum. otuz saniye. Çok uzun değil. Hissedin, kendinizi zorlayın. Karın kaslarınızı sıkın. Bu kadar kolay egzersiz yapamazsak düşünün gün içerisinde vay halimize. üç, iki, bir. Yavaşça kolu tekrar bıraktım. Bakın kolu tekrar bıraktığımda sırtımı sandalyeme yaslayacağım. Kolu tekrar bıraktım dediğimde kendimi öne bırakırsam fayda göremem. Dolayısıyla sizden ricam bu tarz egzersizlerde dik duruşu çok önemseyin, olur mu? Göğüste iğne batması gibi nedenler, e, göğüs kaslarını aniden çekmeye çalışıp uzatmaya çalıştığımız için olabilir. O yüzden hani çok endişe duyarak hareket etmeyin. Aklınızda bir soru işareti olsun ama sıklıkla nedeni budur. Dinlendiyseniz üçüncü sette devam etmek istiyorum. Ne durumdasınız?
Hazırsanız yine şöyle izliyorsak, böyle yapıyorsak, bakın bu hiç istemediğim bir şey. Yavaşça sırtımı doğrulttum. Omzumu arkaya, başımı arkaya aldım, başladım. otuz saniye boyunca. otuz saniye boyunca sırtımı çalıştıracağım. Bakın hakikaten kendimi zorlayarak yapıyorum. Karın kaslarımı sıkarak yapmaya çalışıyorum. Özellikle ama özellikle sırt kaslarımı hissetmeye çalışıyorum. İyice çekebildiğim kadar dirseğimi arkaya çekmeye çalışıyorum. Aslında birçok şeyi aynı anda yapmaya çalışıyorum. Dolayısıyla yaparken siz de kaslarım güçlensin istiyorsanız mutlaka kendinizi biraz zorlamanız gerekiyor. Limitlerinizi aşmanız gerekiyor. üç, iki, bir. Kollarımı yine bıraktım. Sadece bir set kaldı. E, stent için hekime sormak en mantıklısı ama bu kadar basit egzersizler aslında çok çok o bölgeyi zorlayacak egzersizler değil ama yine de hekime danışmak en doğrusu olur. Ben sizi görmeden net bir şey söyleyemem. Nefesler değişti mi acaba? Ne durumdasınız? Nabız biraz yükseldi mi? Akşam akşam nabzı yükseltmek aynı zamanda kalori için de <laughs> iyi. Daha fazla kalori harcayacağınız için açıkçası e, kilo vermek isteyenler, formunu sağlamak isteyenler, korumak isteyenler hepinize bir fayda sağlayacağını düşünüyorum. Bir tane kaldı. Hadi hazırsanız pozisyon alalım. Doğru duruş pozisyonunda karşıya bakalım. Pozisyon aldık. Başladım. Başladım sırtımı hissederek, sırtımı hissederek. Hem sol kol hem sağ kol koşar gibi dirseklerimle biraz fazladan yukarı çıkış yapmaya çalışıyorum. Bunu yaptıran kaslar benim kambur durmamamı sağlayan kaslar. O zaman kambur durmak istemiyorsam bu tarz kolay egzersizleri hayatımın bir parçası haline getireceğim. Birlikte yapacağız. Çok az kaldı. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Kolları bıraktım. Süpersiniz. Şimdi sizden ricam. Bir egzersizle de boyuna değinelim istiyorum. Benim en sevdiğim egzersizlerden bir tanesi. Hep söyleyeceğim, hep söylüyorum, hep de uyguluyorum. Sizin de çok fayda göreceğinizi biliyorum. Bugüne kadar da gördünüz. Dik duruş pozisyonundayken başımı yavaşça orta hattan çenemi gövdeme kadar yaklaştırıyorum. Bakın hala dik duruş pozisyonundayım. Başımın üstünden tutuyorum. Dirseklerimi kapatıp hafifçe başımı aşağıya doğru alıp bekliyorum. on beş saniye boyunca.
altı, beş, dört, üç, iki, bir. Ellerimi çekiyorum. Uf, yavaşça bir başımı doğrulttum. Hissedebildiniz mi? Enseden sırta doğru inen o kas grubunu hissetmeniz gerekiyor. Ee, sorularınızı lütfen, e, video bittikten sonra yorumlar kısmına bırakın. Böyle okuyup cevaplamam çok zor. Egzersiz yapıyoruz çünkü. Sırtı, boynu hissedebildik mi? Aynen, bayağı geriliyor. Çünkü başımız hep şöyle kaldığı için o bölgedeki kaslar maalesef biraz hareketliliğini yitiriyor. Kısalıyor, fonksiyonel halden uzaklaşıyor. Dolayısıyla bu tarz egzersizlerle hareketlendirmemiz gerekiyor. Hazırsanız bir kez daha mümkün olduğunca doğru pozisyonda başımı çok yavaş aşağıya bıraktım. Başımın üstünden tuttum, dirsekleri kapattım, başımı aşağıya doğru bırakıyorum. Bu pozisyonda kalacağım. Derin derin nefes alıp vermeye çalışabilirsiniz. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Elimi çektim. Çok yavaş yine başımı doğrulttum. İnsanın nefes alışverişi bile değişiyor bıraktıktan sonra gerçekten. Sadece bir tane daha yapacağız. Bir kilometre koşmuş gibisiniz. Çok sevindim Leyla. Ee, bunu yaptığınızda bazılarınız, tam söyleyecektim yorum geldi, beline kadar hissediyor olabilir. O bir hat aslında. O hattı hissetmek de çok normal. Dolayısıyla bir kez daha yapacağız. Ee, bu egzersiz benim en sevdiğim egzersizlerden bir tanesi ve çok faydalı. Bu kadar kolay ve faydalı olunca da sık sık kullanıyorum. Bu arada son kez söyleyeyim, geldiyseniz ve beğen butonuna basmadıysanız lütfen basın. İnsanlar kalksınlar, egzersiz yapsınlar. Ve şimdi son kez başımı yavaşça öne bıraktım. Başımın üstünden tuttum, dirsekleri kapatıp başımı on beş saniye boyunca aşağıya alıyorum. Çok zorlamayacağım.
dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Elimi çekiyorum. Çok yavaş başımı doğrultuyorum. Geçmiş olsun. Her akşam yayın yok. İki günde bir yayın olur mutlaka ya da muhtemelen, daha doğru bir kelime. Geçmiş olsun hepinize. Ee, umarım fayda görmüşsünüzdür. Umarım, e, ağrılarınız azalıyordur. Umarım keyif almışsınızdır bu saatte bu yayına katılarak. Ellerinize sağlık. Siz kendi bedeninize teşekkür edin. Ben de size bu vakti ayırdığınız için teşekkür ediyorum bedeniniz adına. Ee, umarım iki gün sonra yine canlı yayın yaparız. Umarım birlikte egzersiz yaparız diye düşünüyorum. Şu an planım var yapmak konusunda. Kendinize çok çok iyi bakın. Sorularınız varsa yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Hoşça kalın.